Bir renk. Merhaba. Renkleri çok severim. Peki bir renkle neler yapabilirim? Kırmızı bulutlar yapabilirim. Ve kırmızı bulutların arasında süzülen kıpkırmızı kuşlar. Sarı bir göl yapabilirim. Ve gölün etrafında zıp zıp zıplayan sapsarı kurbağalar. Mesela mavi bir ağaç yapabilirim. Ve mavi ağaçta yaşayan masmavi şaşkın bir sincap. Ya da mavi ve sarıyı karıştırıp yeşil bir gökyüzü. Ve yeşil gökyüzünde üzgün üzgün dolaşan yemyeşil maymunlar. Mesela sarı ve kırmızıyı karıştırıp turuncu bir orman yapabilirim. Ve ormanın derinliklerinde gezinen tupturuncu bir tilki. Ya da kırmızı ve maviyi karıştırıp mor bir şehir yapabilirim. Ve mor şehrin sokaklarında gezinen mosmor bir tavşan. Peki sen bir renkle neler yapabilirsin?